Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde vektörlerin toplanması yani bileşke vektörün hesaplanmasını göreceğiz. Bileşke vektörün hesaplanması için yöntemlerimiz var. Bunlar paralelkenar yöntemi, uç uca ekleme yöntemi, dik bileşenlerini ayırma yöntemi. Bunları size detaylıca anlatacağım. Bolca örnekler çözeceğiz ve sonunda da bütün konuyu öğrenmiş olacaksınız. Hadi başlayalım. Öncelikle bileşke vektör nedir onu bir anlamaya çalışalım. İki veya daha fazla sayıda vektörün yaptığı etkiyi tek başına yapabilen vektörlere bileşke vektör veya toplam vektör denir. Bunu anlayabilmek için şöyle bir örnek inceleyelim. Elimizde bir tane kutu olsun. Çocuklardan bir tanesi kutuyu itsin, diğeri de çeksin ve ikisi de aynı yöne doğru hareket ettirmeye çalışıyor olsun. Şimdi çocukların kutuya uyguladıkları kuvvetleri düşünelim. Sol taraftaki çocuk sağ tarafa doğru, yani bu tarafa doğru 20 Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygularken kutuyu çekmekte olan çocuk da yine aynı tarafa doğru 12 Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulasın. Şimdi üçüncü bir çocuk gelip de şunu söylerse, siz ikiniz çekilin, ben aynı etkiyi tek başına yapabilirim derse kaç Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulamalıdır? İkisi de aynı yöne doğru uyguluyor, 20 Newton ve 12 Newton. Demek ki bunların yerine uygulanabilecek kuvvet aynı tarafa doğru, yani sağ tarafa doğru bunların vektörel toplamlarıdır. Yani 32 Newton'dır. Tebrik ederim, bileşke vektörü hesaplamış oldunuz. Bileşke vektörü büyük R harfiyle gösteriyoruz. Burada vektörün büyüklüğünden bahsettiğimiz için mutlak değer kullanabiliriz. Dolayısıyla bileşke vektörün büyüklüğü burada 32 Newton'mış. İşte böylelikle bileşke vektörü anlamış olduk. Peki ama bu çocuklar kutuyu ters taraflara doğru, yani zıt taraflara doğru itiyor olsaydı bileşke vektörü nasıl hesaplayacaktık? Mesela çocukların uyguladığı kuvvetlerden yine sağ tarafa doğru kuvvet uygulayan kişi 20 Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulasın. Bu sefer de sağ taraftaki kişi de sol tarafa doğru 8 Newton büyüklüğünde bir kuvvet uyguluyor olsun. Yine üçüncü bir çocuk gelsin ve desin ki siz çekilin, ben aynı etkiyi tek başıma yapabilirim. Uygulaması gereken kuvvet ne kadardır? Bunlar zıt taraflara doğru kuvvetler uyguluyorlar ve kutu büyük olan kuvvetin gösterdiği yöne doğru bir net kuvvetin etkisinde. Yani bileşke vektörün etkisinde. O zaman üçüncü kuvvet, çocuğun uygulaması gereken kuvvet sağ tarafa doğru 12 Newton olmalıdır. 20 Newton ile 8 Newton zıt yönlerle olduğu için sayısal değerlerini burada çıkarttık. Ve vektörel bir toplama işlemi yaptık. Bakın, zıt yöne doğru olan iki vektörü toplarken de biz aslında ona toplama işlemi diyoruz ama sayısal değerlerini çıkartmış oluyoruz. Skalerlerden farklı. Yani burada da bileşke vektörümüzün büyüklüğü R 12 Newton olacaktır. Şimdi bununla alakalı biraz örnek yapalım. Bakın arkadaşlar. Resmi böyle yere koyduk.
Ve 3 tane kuvvet uygulayalım. Kuvvetlerden bir tanesi bu tarafa doğru 20 Newton. Öbürü yine aynı tarafa doğru 30 Newton. Ve üçüncü kuvvet de bu tarafa doğru 15 Newton olsun. Acaba bileşke vektörün yönü ve büyüklüğü nedir? Bunu hesaplamaya çalışalım örneğimizde. Şimdi bakıyorum hemen. Bu iki vektör aynı yöne doğru. 30 Newton sağ tarafa doğru ve 20 Newton sağ tarafa doğru, yani 50 Newton'lık bir burada bileşke vektör var. O 15 Newton bunlara zıt. O zaman bileşkeyi hesaplarken bunların sayısal değerlerini çıkarmam lazım. 50 Newton, 15 Newton çıkartıyorum. 35 Newton yapıyor. O zaman bileşke vektör sağ tarafa doğru, yani büyük olanın yönüne doğru 35 Newton olarak bulmuş olduk. Şimdi bununla alakalı şöyle bir soru sorayım size. Siz de bunun cevabını hesaplayabiliyorsanız eğer yorumlara yazın. Ben de doğru mu yanlış mı size söyleyeyim. Yine 3 tane kuvvet olsun elimizde. Bir tanesi bu tarafa doğru 40 Newton olsun. Bir tanesi yine aynı tarafa doğru 50 Newton büyüklüğünde olsun. Ve üçüncü kuvvetimiz de bu tarafa doğru 30 Newton büyüklüğünde olsun. Bileşke vektör hangi yöne doğru? Sağa mı sola mı? Ve kaç Newton büyüklüğündedir? Bunu yazmanızı istiyorum. Buyurun bakalım. Şimdi tabii vektörlerimiz daima aynı yönlü ya da zıt yönlü olmak zorunda değil. Vektörler şu şekilde de olabilir. Bakın iki tane vektör var böyle. Şimdi bunlar zıt desem değil, aynı yöne doğru desem değil. Bunlar da bileşkeyi nasıl hesaplayacağız? Şimdi size bunu anlatacağım. Bunun için de kullanacağımız ilk yöntem uç uca ekleme yöntemi olacak. Hadi başlayalım bakalım. Birinci yöntemimiz uç uca ekleme. Şimdi uç uca ekleme yönteminde vektörlerden birinin bittiği yerde diğer vektörün başlaması gerekiyor. Bakın burada ne oldu? Vektörün bir tanesi bitti burada. Hemen diğer vektör başladı. İşte böyle durumlarda bileşke vektörü hesaplarken başlangıçla bitişi birleştiriyoruz arkadaşlar. Başlangıç bu nokta, şurası başlangıç, bitiş burası. İşte birleştirdik. Bileşke vektörümüz de bu oldu. Bakın bu bileşke vektördür. Şimdi tabi burada sadece iki tane vektör olmak zorunda değil. Mesela bir vektör başladı, bitti. Diğer vektör, bir başka vektör, bir başka vektör, bir başka vektör. Böyle oldu. Hepsi bunların uç uca eklenmiş vaziyetteler. Başlangıçla bitişi birleştiren vektör ise bileşke vektör olacak. Başlangıç bakın burası başlangıç. Bitişle birleştiriyorum. İşte bileşke vektör bu yeşille çizdiğim vektör olmuş oldu. Bileşke vektör sadece burasıdır.
Peki bunlar karşımıza sorularda nasıl çıkacak? Hemen bir bakalım. Bakın şimdi. Elimizde şöyle bir vektör olsun. Bir K vektörü ve bir L vektörü. Bunların isimlerini şöyle tepelerine yazalım. K vektörümüz bu, L vektörümüz bu. Bize diyecek ki K artı L vektörünü çizin. Vektörünü çizin. Hadi çizelim K artı L vektörünü. K artı L vektörünü çizersem eğer başlangıçla bitişi birleştirmem gerekiyor. Öyle değil mi? Bileşke öyleydi. Hemen bakın çiziyorum. İşte burası K artı L vektörü olmuş oldu. Diğer adıyla bileşke vektör. Devam edelim şimdi. Şöyle bir örnek yapalım beraber. Elimizde şöyle 3 tane vektör olsun. Bu vektörlere de şöyle isimler versin. Buna K vektörü desin, buna L vektörü desin, buna da M vektörü desin. Hangileri doğrudur sorusu. Birinci yargı K artı L vektörü M'ye eşittir, doğru mudur diye test edeceğiz birazdan. İkinci yargımız K artı M vektörü L'ye eşittir. Buna bakacağız doğru mudur diye. Üçüncü yargımızda M eksi L vektörü, buradaki eksi gözünüzü korkutmasın, çok basit bir şey. K vektörüne eşit midir diye bakacağız. Hemen şimdi test etmeye başlayalım. Birinciden başlıyorum. K artı L acaba M'ye mi eşit? K'nin başladığı yer burası. K böyle gitti. Daha sonra buraya geldi. Başlangıçla bitişi birleştiren vektör de evet gerçekten bakın şuradaki M vektörü başlangıçla bitişi birleştiriyor. O zaman bu doğru cevaptır. Bu doğru cevapsa ikincisi otomatikman yanlıştır. Neden? Çünkü K artı M L'ye eşit olamaz. Bakın üstteki yargı doğru değil mi? Şu yargı doğru. Şimdi bu yargı doğruysa eğer L'yi yalnız bırakayım. K'yi diğer tarafa atayım. L eşittir M eksi K oluyor. Bu doğru değildir. Bakın şu doğru değildir yani. Çünkü bu doğruydu. K artı M L'ye eşit. Bir de M eksi K de aynı zamanda L'ye eşit olamayacak ki. O zaman ikinci yargı yanlış oldu. Şimdi üçüncü yargıya bakıyorum. M eksi L K'ye eşittir diyor. Şimdi birinci yargı doğruydu. Buradan devam edelim. K'yi yalnız bırakıyorum. L'yi diğer tarafa doğru atıyorum. M eksi L oldu. İşte M eksi L K'ye eşittir ifadesi de bu durumda doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 olacak yani.
Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Buna A vektörü adını verelim. Buna B vektörü adını verelim. Buna da C vektörü diyelim. Birinci yargımız A artı C eşittir B'dir. İkinci yargımız B eksi C eşittir A'dır. Üçüncü yargımız da B eksi A eşittir C'dir. Hadi bakalım doğru cevapları, bulduğunuz cevapları yani yorumlara yazın. Ben de doğru mu yanlış mı söyleyeyim size. Şimdi şöyle bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Elimizde bir tane vektör olsun bu tarafa doğru. Bir başka vektör böyle. Bir başka vektör de yine böyle olsun. Bunlara da isim verelim. A vektörü, B vektörü ve C vektörü. A artı B artı C vektörü nedir diye sorsun bize. Bunu bulmaya çalışalım. Bakın şimdi şekle bakar bakmaz dikkatimi çeken bir şey var. A vektörünün bittiği yerde B vektörü başlamış. Demek ki A ve B için ucuca ekleme yöntemini kullanabilirim. A ve B için ucuca ekleme yöntemini kullanırsam elde edeceğim vektör bu olur ki bu da C vektörüne eşit bir vektör. Yani A artı B vektörü C'ye eşitmiş. O zaman C artı C kalmış oldu geriye elimde. C artı C, o da 2C yapacaktır. Şimdi benzer bir soru da gençler sizin için. Elimizde şöyle 3 tane vektör olsun. Bu vektörlerin yine bileşkesiyle alakalı böyle yargılar verecek bize. Veyahut da şeyi sorsun. Biraz önce yaptığımız gibi olsun, onu sorsun. Buna K vektörü adını verelim. Buna L vektörü diyelim. Buna da M vektörü diyelim. Şöyle desin. Bileşke vektör nedir? Bileşke vektör nedir? Şimdi bileşke vektör dediği zaman aslında size sorduğu şey şekilde kaç tane vektör görüyorsanız onların vektörel toplamını soruyor. Yani K artı L artı M'yi soruyor size. Bu vektörün ne olduğunu bulmanız gerekiyor. Şimdi bir başka örneğimiz şöyle olsun. Elimizde 3 tane vektör olsun. Yine benzer şekilde şöyle yerleştirelim. Ve sorumuz da şöyle olsun. Her bir vektörün büyüklüğü 10 Newton olduğuna göre bileşke kaç Newton olur? Yani bileşke vektörün büyüklüğü kaç Newton olacak? Yani 3 tane vektör var ya şekilde. Bu 3 vektörü topladığımızda sonuç kaç çıkacak? Hemen söyleyeyim, cevap 30 değil. Yani bunların hepsine 10 Newton yazıp da 10, 10, 10, 30 yapar diyemezsiniz. Bu işlem skaler bir işlem olur eğer böyle yaparsanız. Ama biz burada vektörel bir toplama işlemi yapıyoruz. Bakın nasıl yapacağız. Şurada bir vektör var 10 Newton. Burada da bir vektör var 10 Newton. Bunlar birbirini devamı şeklinde çizilmiş. O zaman başlangıçla bitişi birleştirdiğimde şu iki vektör için bileşkeyi bulmuş oluyorum. 10 Newton oluyor. Şimdi aynı yönlü iki tane vektör kaldı elimde. O zaman cevabımız 20 Newton olacak. Hatta yönüyle beraber bulmuş olduk. Bakın şöyle bir örnek yapalım. Bakalım bunun doğru cevabını bulabilecek misiniz gençler? Yine şöyle desin. Her bir vektör yine 10 Newton olsun. 10 Newton. Buna göre bileşke vektörün büyüklüğü kaç Newton olur acaba? Bunu sorsun. Bu soruyu çok merak ediyorum. Doğru çözüp acaba cevabı yazabilecek var mı aranızda? Ucuca ekleme yöntemiyle alakalı bir örnek daha göstereceğim. Bu örnek üzerinde de size bir şey anlatacağım. Vektörler eğer birbirini takip ederek başladığı yere geri dönüyorsa, aynı buradaki gibi, işte o zaman bileşke 0 olacaktır. Çünkü başladığı yere geri dönmüş. Net vektör oluşturmamış. Bakın bir örnek daha yapalım. Tabii bunların sayısının da bir önemi yok. Yani kaç tane vektör olursa olsun, bakın şöyle peş peşe ekliyorum ekliyorum. Başladığı yere geri döndü gördüğünüz gibi. Burada da bileşke vektör yine 0 olacaktır. İşte uç uca ekleme yönteminde dikkat etmeniz gerekenler bunlar. Gördüğünüz gibi çok da zor şeyler değil. Bir sonraki yöntemimizin adı paralel kenar yöntemiydi. Hadi onu görelim. Paralel kenar yöntemi. Şimdi paralel kenar yönteminde müfredatınız gereğince sorabilecekleri şeyler çok az. Önce yöntemi anlatayım, ondan sonra da sorabilecekleri sorulardan bahsedeyim size. Bakın iki tane vektör var elimizde. Bu sefer başlangıç noktaları aynı, görüyor musunuz? Aynı noktadan başlayacak şekilde çizmişiz bunları.
Yani birbirinin devamı şeklinde değil. Ucuca eklemede nasıldı? Bir vektör bitiyor, diğeri başlıyordu. Ama burada ne yaptık? Vektörler aynı noktadan başladı. O zaman yapmanız gereken şey aslında gayet kolay. Şekli bir paralel kenara döndürüyoruz. Kalemi buraya koyacaksınız, şuraya koyacaksınız. Şu alttaki vektör var ya, ona bir paralel çizeceksiniz aynı boyda. Sonra kalemi buraya koyacaksınız. Şu vektör var ya, şuradaki vektör. Ona bir paralel çizeceksiniz aynı boyda. İşte kesiştikleri yerle bu başlangıç noktasını böyle birleştireceksiniz. İşte bileşke vektörü çizmiş oldunuz. Bir tane daha yapalım. Mesela aralarındaki açı şöyle 90 derece olan iki tane vektör olsun. Şöyle çizelim. Bunu paralel kenar yöntemiyle yapmaya çalıştığımızda karşımıza çıkan şey şudur. Bunu çiziyorum. Sonra bunu çiziyorum. Başlangıçla bitişi de birleştiriyorum. Hemen şöyle birleştirdik başlangıçla bitişi. İşte bileşke vektörü de böylelikle hesaplamış olduk. Yani çizmiş olduk. Yapacağınız şey bu. Bunların normalde formülleri var, hesaplama yöntemleri var. Aralardaki açıya göre değişik değerler alabiliyor. Ama sizin müfredatınızda bunlar yok. O yüzden içiniz rahat olsun. Sadece sorabileceği şey kareli eksen üzerinde iki tane vektör verip paralel kenar yöntemiyle bileşkesini çizin demek olacaktır. Onu da gördüğünüz gibi rahatlıkla zaten yapabilirsiniz. Şimdi bizim işimize en çok yarayacak olan bir yöntem daha var. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar rica ederim çok kısa bir dişinizi daha sıkın. Asıl size bolca net yaptıracak kısma şimdi başlıyoruz. Son yöntemimiz olan dik bileşenlere ayırma yöntemi. Dik bileşenlere ayırma yöntemi. Şimdi dik bileşenlerine ayırmayı eğer vektörlerin dik bileşenlerine ayrılmasını bilmiyorsanız rica ederim. Oynatma listesinde bu videoyu koydum, oynatma listesinde o kısım var. Vektörlerin dik bileşenlerine ayrılması var. Orayı güzelce bir takip edin, anlamaya çalışın. Daha sonra gelin buradan devam edin. Ama ben kısacık şöyle sorular üzerinde de zaten göstereceğim. Bunun için dik bileşenlerini ayırma için kareli eksene ihtiyacımız var. Zaten şu an kareli eksen üzerinde çalışıyoruz. O yüzden işimiz çok kolay olacak. Soruları da o şekilde olacak. Hemen soru üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Konu olarak çok anlatabileceğimiz bir kısım yok burada. Bakın şöyle bir vektör çiziyorum buraya. Buraya da böyle bir vektör çiziyorum. Buraya da şöyle bir vektör çizelim. Şimdi bu vektörlere de bir isim verelim. K vektörü, L vektörü ve M vektörü diyelim. Şimdi bileşke vektörü çizin dedi mesela size soruda. Veya bileşke vektör aşağıdakilerden hangisidir diye sordu.
Yapmanız gereken şey inanılmaz derecede basit. Bu vektörleri dik bileşenlerine ayıracaksınız. Nasıl ayırıyorduk dik bileşenlerini? Şimdi orayı bir hatırlayalım. Arkadaşlar şu vektörün başlangıç noktası orijin olacakmış gibi düşünüyoruz. Ve şu noktanın koordinatlarını söylüyoruz. Burası x, burası y gibi şöyle düşündük ya. Bakın şöyle yapıyorum. Bunun x'i sağ tarafa doğru gitmiş 2 birim. Bunun y'si yukarı doğru gitmiş 2 birim. Şimdi x, y tablosu hazırlıyorum bir tane. K, L, M. Bunları yazıyorum. Bakın bu çok kolay bir şeydir. İlk örneklerde biraz kafa karıştırıcı gibi gelir ama anlayacaksınız, emin olun. Şimdi x değerini yazıyorum 2, y değerini yazıyorum 2. İkisi de artı. Nereden biliyorum artı? Sağ tarafa doğru artıdır, yukarıya doğru artıdır. Eksiler ne? Sol tarafa doğru eksi, aşağıya doğru olanlar da eksi. Şimdi geldim L vektörüne. Bakın şurada bir orijin varmış gibi hayal ediyorum. Aslında yok ama ben öyle hayal ediyorum çözebilmek için. Sonra şöyle şöyle söylüyoruz. Kaç birim burası? 3 birim. Buraya artı 3'ü yapıştırdım. Çünkü sağ tarafa doğru gitmiş. Bu aşağı doğru gitmiş. 1 birim. Ama eksi 1 birim. Çünkü aşağı doğru gitti. M vektörüne bakıyorum şimdi. M vektörünü bileşenlerini ayırması kolay. Bu sadece yukarı doğru gidiyor. Yukarı gittiği için sadece y'si vardır. X'i sıfırdır. Y ekseninde olanların sadece y'si vardır. X ekseninde olanların da sadece x'i vardır. X değerini yazıyorum. O da şunu doğru yaptım. Evet, 2 birim. Artı 2. Y'sini de yazıyorum. Artı 2. Sonra K artı L artı M'yi sormuştu ya bana. İşte bunu topluyorum sadece. Artı 2 artı 3 daha artı 5 yaptı. Burası da artı 3 oldu. Şu sayıları topladık sadece, yaptığımız tek şey o. O zaman 5'e 3'lük bir vektörmüş. Hadi çizelim bir yere. Sağ tarafa doğru 5, yukarıya doğru 3 birim gitmesi gerekiyor. Şuradan başlıyorum bakın. Sağ tarafa doğru sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yukarı doğru 3 birim gidecek. 1, 2, 3. İşte buraya geldi. İşte bu bizim bileşke vektörümüzdür arkadaşlar. Şimdi hemen sıcağı sıcağına bir örnek daha yapalım. Bakın buradaki örneğimizde de vektörlerimiz şöyle olsun. Bir vektörümüz böyle, bir vektörümüz böyle, bir vektörümüz de şu şekilde olsun. Şimdi burada bileşke vektörü hesaplamaya çalışalım. Yine vektörlere bir isim verelim. A vektörü, B vektörü, C vektörü demek istiyorum. X, Y'sini yazıyorum bunların. A vektörü, B vektörü, C vektörü. Şimdi A vektörünün bileşenlerine bakarsam, bakın hemen şöyle uzatmayalım artık orayı. Bu sol tarafa doğru 3 birim gitmiş. O zaman eksi 3. Yukarıya doğru 2 birim gitmiş. O zaman artı 2. B vektörü sadece sağ tarafa doğru 4 birim gitmiş. O yüzden artı 4, y'si 0.
C vektör ise sadece aşağı doğru gitmiş. O da 2 birim gitmiş. O zaman burası eksi 2, x değeri de 0. Bunları topluyoruz. Ne çıktı? Artı 1. Burası da 0. İşte artı 1'e 0 bileşke vektörümüzmüş. Yani A, B, C vektörlerini bir kenara atıp bunların yaptığı etkiyi tek başına yapmak istesek yukarıya doğru bir birimlik bir vektör çizmemiz, düzeltiyorum. X'i artı 1'miş. Sağ tarafa doğru bir birimlik bir vektör çizmemiz gerekiyor. İşte bu da bileşke vektör oldu. Bakalım siz şu soruyu doğru çözüp cevaplara yazabilecek misiniz? Kaça kaç olduğunu bileşke vektörün. Vektörlerimiz şu şekilde olsun. Elimizde böyle 3 tane vektör var. K vektörü, L vektörü ve M vektörü. Şimdi bunların bileşkesinin hesaplayıp doğru cevabı yine şıklara, yorumlara yazabilirsiniz. Ben de onlar yaptığınız yorumlar doğru mu yanlış mı nerede takılıyorsunuz gösterebilirim. Böylelikle konuyu da daha interaktif olarak, katılımcı olarak ayrıca birebir hissediyor olarak izleyip yapabilirsiniz. Tabii bu yorumları yazarken videonun kaçıncı dakikasında olduğunuz zamanı yazarsanız ben de direkt oraya tıklayarak videonun ilgili yerini görebilirim. Böylelikle hangi sorudan bahsettiğinizi anlayabilirim.